Ortodoks Hristiyanlığında iki büyük önemli şehir var Türkiye'de. Bir tanesi İznik, bir tanesi de Kemerhisar. Şimdi Niğde Gümüşler Manastırı. Burayı hemen hızlıca bir görelim. Arkamda görmüş olduğunuz mekan. Şimdi buranın üstüne de çıkacağız. Kamil abi rehberim. Bana eşlik edecek. Evet, şimdi burası girişi. Çok güzelmiş ya. Yerler böyle. Burası ne böyle ya? Şimdi arkadaşlar öyle bir yere geldik ki bir oda büyüklüğünde bir yer. Daha çok salon gibi. Şöyle geniş açı yapayım yoksa kamera almıyor. Burası bir manastır. Evet, çoğu yerde daha şu an kapalı. Arkadaşlar yani var ya 8 metrekare bir alana geldik.
8 de yok, 4 mü? 3 4.
4 mü?
3 4 anca.
Yani ufacık bir yer. Şimdi Küçücük bir oda.
Oda.
Buradan geldik. Şuradan çıkmaya çalışacağız şimdi. Ama çok eğilmek lazım. Hop.
Evet. Böyle minare gibi buradan dönüyor. İçerisi serin ve tozlu. Aynı minare gibi. Minareye çıkanlar bilir. Böyle yükseliyor. Gizli bir oda. Buradan da böyle. O geldiğimiz odaya mı çıkıyor bilmiyorum.
Evet, o odanın o taştan yeri vardı ya, büyük ihtimalle hava aldığı yer, evet.
Orası değil mi? Buradan da baca var mı yukarıda? Bir saniye. Bir boşluk var. Ben göremiyorum. Kamera çeksin.
Büyük ihtimalle havalandırması.
%90. Şimdi geldiğimiz yer burası. Şimdi buradan çıktık.
Bir hole geliyorsun.
Hole geliyoruz böyle.
Burada da odalar var.
Güzel bir hol. Hala devam ediyor. Şurada da odalar var. Burada odalar var. Şu kiler gibi böyle oyuk. Altı komple boş. Boşluk. Aynı burada da aynı mimari var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan da yer altına yine iniş var.
Biraz zorlayıcı.
Git bakalım bir.
Burada ışık sönmüş tabii.
Evet, şimdi ben ineceğim. Yani inmek için şey yok. Merdiven yok. Şurayı kullanacağız. Ve oraya ineceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi indim. Buradan şöyle yürüyeceğiz. Çok dar. Dar bir alan. Ve basak da yok arkadaşlar. Yani bir ayağın gireceği kadar şey var.
Oh.
Ve karanlık. Işık yanmıyor gördüğünüz gibi. Yani bir insan zor zahmet geçebilir.
Hacı o para attıkları. Burası su kuyusu varmış burada bak.
Su kuyusu mu?
Evet evet. Bak buradan da buraya akıyor. Buraya kanal yapmışlar. Buradan buraya akıyor.
Evet, odaya geldik. Şimdi bir dakika.
O gördüğümüz, dışarıda gördüğümüz su kuyusu bak orası.
Evet, burası da su kuyusu.
Burada da oda var.
Gidiyor. Burada kanalı var.
Bak paralar attıkları su kuyusu. Yukarıdan bakmıştık ya ne kadar derin demiştik.
Evet.
Kuyu burası.
Çok enteresan, evet. Burada telefonu düşürmeyelim de. Para atmışlar. Taşlar da nemli zaten burada. Evet, burada da bir oda. Burası diğer yerlere göre daha serin değil mi?
Daha serin, daha derindeyiz çünkü.
Ha?
Bayağı bir derine indik. Biz şu an en az yerin 7 metre falan, 6-8 metre altındayız.
Altındayız değil mi? Zaten toprak da bir nemli nemli gibi değil mi?
Nemli, evet, biraz rutubetli.
Rutubetli. Demek ki orası aktif kullanılan su kuyusu.
Ya burayı büyük ihtimalle kiler gibi bir şey olarak kullanıyorlardı ki çünkü hem serin, bozulmaz hiçbir şey.
Evet. Buranın da bacası devam ediyor. Şöyle göstereyim. Ben göremiyorum, siz bakın. Evet.
Yukarıdan da çekersin bunu.
Şimdi arkadaşlar böyle devam ediyorum. Burada bir şey var. Kamil abi.
Evet, bu düşmandan kaçtıkları zaman bu mağaranın girişini kapatmak için.
Değirmen taşı gibi değil mi?
Evet, bunu yuvarlıyor. Buradaki kapıyı kapatıyor. Buraya giremiyorlar.
O zaten şeye taş koymuşlar.
Evet. Şuraya çevir, şuradan şuraya oturtuyor işte.
Yuvarlanmasın diye.
Şurada kapanıyor. Arkası da şey olduğu için.
Şöyle uzaktan çekeyim.
Burada.
Evet, Kamil abi şimdi kapıyı kapatıyor, ben içeride kalıyorum.
<laughs> Evet, o kadar gücüm yok bu.
<laughs>
<laughs> Şuradan yuvarlak delik açmışlar zaten işte.
Arkadaşlar şöyle göstereyim geniş açı. Evet, ortasında delik var. Buradan şu karşıya geliyor. Şuraya geliyor. Ve kapıyı kapatmış oluyor.
Kapanıyor.
Burayı kapatmış oluyor. Böyle. İşte bunun gibi defalarca şey var. Defaatle çok yani. Kiler mi, saklama kabı mı? Ne olduğunu bilmiyoruz. Gerçi buraya gelmeden tarihine bakmak lazım ama az önce çektiğim mahzen burası. Evet, bu da yukarıdan görünüşü. Paralardan tanıyabilirsiniz. Yani bizim toplumumuz hala dilek dilemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, ana hol. Böyle. Şimdi burası manastırın kral daireleri. Balkonlu ve <laughs> sokağa açılan kapıları. Güzel. Arkadaşlar burayı mutlaka görmelisiniz. Gün yüzüne çıkmayan yerler de var tabii. Çünkü göçme tehlikesi var. Kapalı olan yerler var. Şimdi bir de üstüne doğru devam edeceğiz. Şöyle şuradan göstereyim. Evet. İşte böyle.
Şimdi manastırın üstüne doğru çıkacağız. Buralardan çıkış varmış. Bir de buradan da bakabilirsiniz dediler. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Kamil abi, buradan mı çıkacağız?
Evet, burası da şehir yeri. Burada insanlar yaşamış bak. Burada evler, şeyler yapmışlar.
Evet.
Yani şurada bak.
Manastırın etrafındaki külliyeler mi diyelim? Ne diyelim?
Evler. Bak gel, ev yapmışlar işte. Bak, odası var. Bir odası daha var.
Evet.
Burada şeyler var.
Çok güzel ya.
Ha?
Şimdi yukarı çıkma zamanı. Buradan çıkalım. Yani burada da bir şey var ama tabii ne olduğunu bilmiyoruz.
Takipçiler için bu zorlukları katlanıyoruz.
Evet doğru. Her şey sizin için arkadaşlar. Yine Kamil abi, buradaki merdivenler bitmiş mi yoksa burası su kanalı mı?
Su kanalıymış herhalde. Çünkü karşısında da aynı kanal devam ediyor burada. Bak görüyor musun? Bura bildiğin bir şehir bak. Orada da bir evler var bak şey kayanın içinde. İleri doğru.
Evet.
Yağmur suyunu kullanıyorlardı.
Olabilir.
Buraya bak.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan değil mi? Buradan.
Orada.
Manastırın üstten görünüşü burası.
Ha bak bu bir.
Evet.
Lütfen bir resim çek.
Evet arkadaşlar, burası manastırın üstü, tam sırt kısmı.
Üstü manastır.
Şöyle biz Kamil abiyle bir dönelim. Arkamızdaki yapılar hala devam ediyor. Hemen manastırın bitiminde binalar yapılmaya başlamış. TOKİ el atmış buraya. Şimdi arkamızda da Niğde var değil mi?
Evet, biraz daha dönersek şöyle.
Şöyle.
Aynen şu dağın dip tarafı gözüken yer Niğde.
Evet, Niğde. Şöyle tutalım.
O da.
Niğde Gümüşler Manastırı görülmeye değer.